Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tatil bitti, döndüm. Soluğu çiçeklerimin, sukulentlerimin başında aldım tabii ki. Bütün sukulent severler gibi. Gerçekten çok özledim tatil boyunca. Tatile gidiyoruz ama aklımızda hep sukulentlerimizde oluyor. Gelir gelmez hemen baktım, gerçekten 4-5 gün bile görmemekle çok fark gördüm. Mesela şu arada bir tane şöyle kıvırcıklardan bir tanesini ya yapraktan arkadaşlar bu ya da yavru koydum buraya, hatırlamıyorum. Bayağı bir büyümüş gördüm. Kıvrımları falan da çok belli. Bu burada pembeleşmiş. Grapto. Şöyle bakarsanız şu arkada kromalar ön balkondaydı. Ön balkondan aldığım buraya. Hepsi böyle form bozukluğuna uğramıştı. Aralarda böyle yaprak araları uzamıştı. Dipleri de tabii bayağı kurumuş. Yapraklar var. Onları daha temizleyeceğim. Hepsini tek tek. Rozetler bakın hemen düzelmiş. Ben kendim güneşten göremiyorum ama inşallah siz göreceksinizdir. Şöyle bakın, rozetler büyümüş. Yaprak araları hemen sıkılaşmış. Şöyle çok sevindirici. Bakın buradan kelle almıştım. Oradan bir bebek geliyor. Kelle aldıktan sonra rozetlerde genelde bakın şuradan yaprak altından yeni bebekler, sürgünler geliyor. Şunun bakın yaprağı kopmuş orada. Hemen de dalındayken bir köklenme bile oluşmuş. Elimiz değiyor, kazayla koparıyoruz. Fakat hemen anne gövdede yaprak oluşumu ve bebeği de olmuş, başlamış. Onu şöyle şuraya koyacağım. Burada çok güzel bir şekilde tutunup büyüyecektir. Şöyle bir sizinle beraber bakmak istiyorum. Gelişimler nasıl? Albert. Dün geç vakit geldik. Geç vakitte arkadaşlar çok azar azar şöyle boşluklardan damla damla su verdim. Şunun güzelliği de bir başka orada, nasıl kızarmış, pembeleşmiş ya. Bu da öyle. Damla damla su verdim. Şöyle çok aşırı kaçmamakla. Burası sabah güneşi alıyor ama az önce örtüler vardı. Örtüleri de kaldırdım ki son şöyle bir yarım saat, bir saatlik sabah güneşinden faydalansınlar. Bakın burada da bir yaprak kopmuş sanırım. Ondan da hemen bakın bir kök oluşmuş. Comicstum. Hiç üzmeyen türler.
Bakın hatta şurada su damlacığı kalmış. Onu görebildiğim hep üflüyorum da gece olunca fark etmemişim. Şu anne yaprak sararmış. Arkadaşlar şimdilik çok şükür bir kaybım olmamış. Kayıplar yok. Olmasın da Allah'ım, yani artık verdik. Bayağı da bir kayıp verdik. Dün geldiğimde Mirine'ye o kadar böyle pörsümüş, büzüşmüş ki susuzluktan. Şimdi bakıyorum da dirilmiş. Şöyle bunun da yine tepe rozetleri. Bunda da boylar uzamıştı, form bozukluğu oluşmuştu. Ön balkondaydı, rozetler sıklaşıyor. Şunu da örtü sanırım rüzgardan. Örtü deyince kırılmış. Bunu alacağım başka bir yere köklenmek üzere. Şimdilik şöyle şurada gözümün önünde dursun. Şöyle bir bakalım. Biliyorum birçoğumuz kayıp verdik, çok üzüldük ama her zaman diyoruz bir yaprak, bir kelle alma, bir dal yedeklemek her zaman şart. Sonrasında en azından büyümüş bir rozeti kaybetsek de yeniden sil baştan. Bizler artık alıştık buna. Kaybedip kaybedip baştan yeniden büyütmeye. Burada Bangkoklum çok güzel yayıldı. Fakat bu da bende pembeleşmedi. Birçoğunda görüyorum böyle pembe renk almış oluyor ama bende pembe renk almadı. Susuz kaldıysa da almadı. Yani bilmiyorum. Belki öyledir. Şurada da yine bir su damlası kalmış. Ben bir üfleyeyim. Evet, şöyle. Bu da kroma. Bu akaulisim gerçekten çok çok güzel oldu böyle. Yani düşünsenize bir saksıyı böyle komple yayılıp doldurduğunu ve kışında o renklerin güzelliğini izlemek çok keyifli olur. Orada da var yine akaulisim. Burası böyle. Evet, bu taraf artık gölge düşmüş buraya. Burası gölge çekimi. Bakayım şöyle bir yine sesler, yollarda asfalt döşeme var.
Şu şekilde. Evet, şurada gördüm arkadaşlar, bakın. Şimdi burada fark ettim. Bu Alpina sukulent. Bu çok hassas. Gerçekten yani çok susuz kaldı. Aslına bakarsanız şöyle buruşuk buruşuk. Bu Alpina sukulent arkadaşlar. Bu maalesef böyle gitmiş ama olsun. Bilmiyorum, birçok yaprağı aslında uçlardan kararıp pek fazla yedeklenmiyor. Çok nadir. Diyelim 20 yaprağı varsa bir tanesi iki tanesi belki bebek verir tekrar. Ama bundan yedeğim var. Şöyle sağlamları da şuraya bırakacağım. Burayı da temizleyeceğim. Bakın diğerlerinde herhangi bir şey yok ama onda olmuş. O da kendi gövdesinin biraz nazlı ve hassas oluşundan. Burada da örtüden mi? Bakayım, bakın, evet evet. Burada da var arkadaşlar, bakın. Canlı canlı. Burada da size görüyor musunuz? Bu da gitmiş. Bunları akşam aslında kontrol ettim. Bir sıkıntı yoktu. Şöyle oradan alacağım bu saksımı. Bakın tamamen hafif. Bunda su bile yok aslında. Tabii ben evde olmayınca örtüyle koruma olmadı. Sabah güneşini ki biz tatildeyken gerçekten Antalya çok çok aşırı sıcaktı. Yani 40 derecelerin üstündeydi. Bu Isparta'da nasılmıştır onu da bilmiyorum. Yine geldi benim yaramaz. Bunu da çıkarayım hemen. Bundan dolayı da benim ops. <laughs> Kal orada. Sukulentlerimin dalları çok kırılıyor. Ah, bu video nasıl olacak çok merak ediyorum gerçekten. Nerede kalmıştım? Kafam karıştı. Evet. Bu da gitmiş. Bakın. Birçok videoda bahsetmişimdir. İşte bu kök çürümeden başlayarak gövdeye sinsice gelen, çok sağlamken, bakın şu rozetler gayet iyi. Bunda dökülme yok. Bunları alıp mesela yedekleyebiliriz. Ama gövdenin içinden böyle yukarıya kadar gelip çürüme oluşabiliyor. Ne yapıyoruz? Yine kendimize sağlam gelen yaprakları veya şöyle dalları alıp bunları yine böyle kuru bir saksıya dikeceğiz. Yedekleyeceğiz. Maalesef kontrol ederken karşımıza böyle sürprizler çıkabiliyor. Bunu tek elimle şu an çıkaramayacağım ama bunu da alacağız buradan. Belki bunda da sanki bir incelik hissediyorum dibinde. Evet, bu köklü. Evet.
Şuradan görüyor musunuz? Köklü görünse de şuraya kadar arkadaşlar bakın çürüme başlamış. Bunu yarıdan böyle kesip tekrar köklendirmeye alacağız. Bunları da bir gözden geçirip bakacağım. Ne kadarı sağlamsa onları yedeğe alacağız yine. Yani oluyor. Yapacak bir şey yok gerçekten. Yani bunlar <clears throat> çok affedersiniz klasik türlerimiz. Genelde elimizde birden fazla olan türlerimiz. Bakın orada bir tane pembe grapta oluşmuş. Çok güzel. Yani bunlar gayet sağlam. Dediğim gibi bakın bu da grapto. Çok susuz. Belki bunun da kökte herhangi bir sıkıntı vardır. Bilemiyorum. Evet, bunda da var. Şöyle çıkardığım zaman bakın. Bu da gitmiş. Buruşukluğu ondan. Dün akşam belki 10 gün sonra, 10 gün geçmiştir aradan, damla damla su verdim ama o esnada susuzdu. Belki vardı, başlamıştı hastalığı, böyle çürüdü gitti. Demin ki şuradan aldığım çürüyen Alpina sukulent bakın burada da var arkadaşlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Sağlık olsun. Moralimizi bozmuyoruz. Hepsi bizim için çok değerli olsa da ya biz sabırlı sukulent severleriz. Sukulent yetiştiren herkes çok sabırlı. Tekrar sil baştan yetiştirmeyi, büyütmeyi göze alıyoruz. Bir yaprakla başlıyor bir tane sukulent rozetin serüveni. Şurayı bir üfleyeceğim. Az bir durduracağım. Bir dakika. Evet, akşamdan üzerinde su damlacığı kalmış. Hatta şöyle bakarsanız su damlacığı şöyle hemen leke yapabiliyor. O Richards bebeği. Ama Richards'ın kendileri maşallah. İnşallah bunlar kaybetmeyelim. Bunları yani kaybedersek üzülüyoruz. Bunlar bizim için gerçekten değerli. Özel türlerimiz. Bakın burada da var. 3 tane de debi kümesi var. Bakın çok çok güzeller ya. Maşallah maşallah. Çok seviyorum. Debiler harika. Burada Cubic Frost yine bakın. Şöyle kaç tane, yani rozet olduğu bile belli değil. Rozet değil, böyle hepsi birbirine girmiş değişik bir yapıda. Bu Dusty Rose'du. Bu da Richards bebeğiydi. Bu aradaki bebekler olmadı, tutmadı, çürüdü. Bakın perlemin ortasında da su damlası kalmış.
Yetişebildim mi? Evet, attım. Perleler güzel gayet. Çok tatlılar. Böyle burada da özel türlerim var. Saksımın birini de buraya çıkardım. Burada da yine özel yapraklarım var. Nobel. Genelde Nobel onlar. Şöyle bir genel olarak bakıyorum. Opalina gayet güzel gidiyor. Bu güzel badem şekerim de harika. Maşallah Dusty Rose'um da öyle. Biraz eldeydi herhalde. Pudraları gitmiş. Pudraları gidince biraz çirkinleşebiliyorlar. Bunlar da burada olsun. Bebek vermişler. Burada da yine minima, Echeveria minima özel tür. Ellem bebekleri bakın hepsi yapraktan bebişler vermişler. Onları da ikisini tek saksı yapıp onları oradan teke düşüreceğim. Gayet güzel. Bebim de güzel. Albert'im de güzel. İnşallah bu yaz Albert'ten kayıp vermeden elimde kalacaklar. Kışa gireceğiz. Bunun da ortasında su kalmış. Hem de bayağı bir su kalmış. Onları üfleyeyim. Bu şekilde. Burada da yine özel türlerim var güveçte. Burada Richardson var. Purple Delight'ım. Orada Nobel. Burada da yine güzel kızlarım var benim. Şöyle bebekler. Burada da masanın üzerinde de genelde özel türlerim var. Şöyle hepsi de gayet iyiler. Trompeteler burada büyüdüler ama biraz sıkıştılar. Bakın altından şekiller oluşmaya başlamış. Bunda yok, bazısında var. Buradan yine bakın bir bebek geliyor. Suyun minyatür olan. Buradan yine bebek geliyor. Oradan yaprak almıştım. Yapraktan dolayı yerinden bebek gelmiş. Ama ben kelle alma yapacaktım. O da tam alacağım kellenin üzerinde. Bakalım nasıl olacak. Burada da pembe aşkın gözyaşım var. Yine burada Frills'im var. Buraya düşmüş gözyaşları var arkadaşlar. Bilmiyorum bakalım tutarlar mı, köklenirler mi merak ediyorum. Rüzgardan düşmüşler.
Şu şekilde pendisim. Şöyle arkadaşlar. Bunu da buraya astım. Görünüyor mu bilmiyorum ama karanlık şu an. Mauna Loa. Evet. Şöyle tekrar bir başa doğru gidelim. Bu da burada iyi, güzel pembeleşiyor. Şunlar eski yaprakları, güneş almayan. Bunlar buruşmuşlar. Suyunu çekmiş yokken sanırım. Buralardaki güzel. Bir sıkıntı yok. Şöyle. Burada da özel türlerim var. Evet. Su kalmış. Bakalım bunlarda sıkıntı olacak mı? Su damlacıkları kalmış. Güneş birazdan gidecek ama ben onun üzerine hemen bir örtü gereyim. Ya bu saksımda bir sıkıntı var. Ne kadar su verirsem vereyim böyle buruşuk buruşuk duruyorlar. Halbuki bu baldiyi buradan sökmüştüm. Su terapisi yapmıştım. Buraya bir ip dolanmış. Su terapisinden dolayı daha çok güzel kendine gelmişlerdi. Ama şu an bakıyorum. Bu ip buradan herhalde örttüğüm bezden dolanmış. Onu kurtarayım birazdan. Yani bilmiyorum. Opaline güzel, memnun ama bazıları buruşuk. Anlamadım neden. Buraya da çürüyen bir tane şey vardı buraya. Bangkoklu koymuştum arkadaşlar. Bangkoklu tutmamış. O burada erimiş. Fazla gelmiş sanırım suyu ve ısısı. Bu da burada dağılmış. Bakalım belki Bangkoklu da bir mucizesini gösterir. Burada Merinealar kendine gelmiş. Evet. Bakın bu Dasiflin Minor, o bile çok güzeldi arkadaşlar. Gölgeye almıştım onu ve tamamen yaprak araları uzamış, form bozukluğuna uğramış. Burada da Springtime'ım var. Şöyle hafif yapraklar biyeli, kırmızı olmuşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir genel olarak sizlerle beraber gezmiş oldum. Fark etmeden akşam çürüyenleri de bugün gündüz gözüyle görüp onları da temizlemiş olduk. Oluyor. Yapacak bir şey yok. Yedeklerimiz olduğu sürece moralimizi bozmuyoruz, üzülmüyoruz. Yeniden büyütmeye devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.